En derin kalbi duygularla sizleri selamlıyor, sevgi ve saygılarımı sunuyor, güzel bir vakit geçirmenizi diliyorum.
Yaklaşık 2 senedir eğitim vermekteyiz. Piyano üzerine eğitim vermekteyiz. Klasik piyano, Türk müziği eğitimleri veriyoruz. Bugün de sene sonu konseri yaptık öğrencilerimizle. Yaklaşık 15 kişilik bir konser, kişiyle bir konser düzenledik. Çocuklar seçme şarkılar söylediler, koro söylediler. Çocuklarımıza teşekkür ederiz emeklerinden dolayı.
Ben yaklaşık bir yıldır Nazlı öğretmenimden piyano eğitimi alıyorum. Büyüyünce Gülsün Onay gibi piyanist olmak istiyorum.
Piyanoyu çok seviyorum. Dünyaca ünlü piyanist Fazıl Say gibi çalmak istiyorum.
Yaklaşık bir senedir piyano kursundayım ve bundan çok memnunum. Nazlı öğretmenimle birlikte çok güzel bir eğitim alıyorum. Ve ben bu eğitimimi büyük şehirlerde tamamlayıp güzel bir piyanist olmak istiyorum.